Teknik Kariyer kanalına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bu videoda araçlarda bulunan, özellikle hidrolik debriyaj araçlarda bulunan alt merkezin bakım onarımını yapacağız. Ben bakım onarım yapacağım. Ancak sizin aracınızda bu parça arızalıysa siz bunun değişimini de yapabileceksiniz. Örnek aracımız B M W E otuz altı, ancak diğer araçlarda da sistem tamamıyla aynı. Bu parçanın arıza durumunda neler yapılması gerekiyor, tamiri oluyor mu, ne gibi sorularınızın cevaplarını bu videoda bulabileceksiniz. Benim aracım yirmi dört yaşında bir araç olduğu için herhangi bir arızası yok. Üzerindeki yardımcı silindir, yani İngilizcesi slave cylinder diye geçiyor, clutch slave cylinder diye geçiyor. Ee, sanayideki adı da, piyasadaki adı da debriyaj alt silindir, alt merkez şeklinde isimleri mevcut. Eğer aracınızın debriyajı boşa çıkıyorsa veya balatasında, debriyaj sisteminde herhangi bir sıkıntı yoksa, ana silindirde vesaire bir sıkıntı yoksa, e, vitesi geriye attığınızda veya bire, ikiye, üçe attığınızda biraz zorlanıyorsanız veya debriyajınız bir gün, iki gün kullanımda tamamen boşa düşüyorsa e, bu sebepler debriyajınızın üst merkezinin veya alt merkezinin arıza yaptığına delalettir. E, bunda da benim aracımda da dediğim gibi e, herhangi bir sıkıntı yok. Ben şimdi bunu sökeceğim. Tamir takımı aldım. Tamir takımıyla bunun içerisini yenileyeceğim. Sonra tekrardan montajlayacağım. Sizler de kendi araçlarınızda özellikle debriyaj alt merkezi arızası varsa ve bu tarz belirtilerinizde varsa bu bakım onarımı yaparak veya değişimini yaparak bu arızayı giderebilirsiniz. Sökmeden önce size aldığım alt merkezi göstermek istiyorum. Her araç için tamir takımı aslında mevcut. Ancak e, piyasada e, tamir takımından ziyade direkt set olarak satılan, yani komple alt merkez veya üst merkez olarak satılan yedek parçalar mevcut. Benim e, aracımda bu şekilde tamir takımı ben bir yerden buldum. Bunu bu şekilde şöyle bir contası, e, şurada şöyle sekmanları ve içerisindeki contalı pistonu mevcut. Bunu zaten değiştirdiğim an yine orijinalmiş gibi olacaktır. Kutusu da bu şekilde. Yine yurt dışı satış sitelerinde bunlar mevcut, e, tamir takımları. Ancak yine orijinal e, bulabiliyorsanız da parçanızın değişimini komple yapabilirsiniz. Ben tamir takımı uygun fiyatlı olduğu için ve yenilemek amacıyla bu seti tercih ettim ve sizlere de bunu göstereceğim. Şimdi bakım onarıma başlamadan önce zaten sistemin havasını da alacağım için ve bir miktarda hidrolik eksileceğinden dolayı ben hidrolik dot dört benim fren yağım. Dot dört kabının içerisini güzelce boşalttım bir enjektör yardımıyla, üç dört altmış cc'lik üç dört enjektörle bunun boşaltma işlemini yaptım. Daha sonra içerisini güzelce temizleyerek, içerisinde çok fazla tortular oluşmuştu artık. Sonra tekrardan yeni dot dört hidrolik yağ ekledim ve ağzına kadar doldurdum. Şu an hidrolik yağ haznesi sonuna kadar yeni yağ ile dolu. Şimdi aracımı kaldırdım. Alt merkezi sökeceğim. Şimdi benim aracımda alt merkez bakın burada. Şuradan debriyaja bastığınız zaman gelen e, hidrolik sıvı şuradaki içerisindeki pistonu hareket ettirerek E, debriyajın çatalına baskı yapıyor. Şuradan da havasını alacağız. Hava alma işlemi sırasında. Şuradaki hidrolik hortumu sökeceğim. Şurada iki tane somunu var. Bir burada bir de üstte. Onları söktükten sonra bunu masaya alacağız ve orada inceleyeceğiz. İki civatayı aldım. Daha somunu somunu aldım daha doğrusu. Buradan da bir rekor anahtarıyla on birlik. Bunu da buradan şu şekilde biraz gevşetmiştim ben. Söküyorum. Hidrolik yağımız aşağı doğru akacak. Buna da bastırarak içindeki yağı da attırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi şuradaki sekmanla beraber yayımızı ve körüğümüzü çıkarttık. Evet, bu şekilde bakın silindirimizin de iç kısmı çıkmış oldu. Burada da pistonumuz ve altında yayımız mevcut. Evet, şimdi burayı söktüm. Vurarak hafif vurduğunuz zaman çıkıyor. Biraz böyle tornavidayla oynatıp çalıştırarak şey yaptım. İçerisi bunun temiz. Zaten temiz olması lazım. Ee, bir yabancı madde yoksa gözle kontrolümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ben bunun yeni takımını takmadan önce şuradaki buradaki pinde, yani pistonda kalan şuradaki bölümdeki sekmanı sökeceğim. Bu sekmanı söktükten sonra yeni parçaları aktaracağım. Tabii bunları aktarmadan önce gördüğünüz gibi yüzeyler falan çok kirli. Ben bunların iç kısmını ve burasını balta spreyiyle temizleyip daha sonrasında yeni sistemin montajını yapacağım. Şimdi parçalarımı güzelce temizledim. Şu şekilde. Bunun iç kısmında gözüküyor mu bilmiyorum ama bayağı parlak. İçinde gözle kontrol yaptığım zaman herhangi bir şey yok. Balta spreyiyle güzelce temizledim. Şimdi bunun diğer parçalarının montajını yapacağım ve tekrardan da araca montajlayacağız. Montajımızı yaparken parçalar birbirine sürtünerek aşınmaması adına ilk çalışmada bunu yağlayacağız. Şu şekilde silindir, piston kolumu yağlıyorum ve buradaki pimi şöyle eğim kısmı şuradaki plastik papuca değecek şekilde, yani bakacak şekilde takıyorum. Daha sonrasında yeni körüğüm burada. Yeni körüğümü montajlıyorum.
Evet, bu şekilde bunu da buraya montajlamış oldum. Şimdi içerisine birazcık makine yağı damlatacağım ki çünkü körük çalışırken burada çok fazla hasar görmesin. Birazcık daha burası kaygan olsun. Ve piston koluna hareket veren pistonumuz şu eskisi. Üzerinde böyle birkaç plastik parçacıkları vesaire bir şeyler var ama çok öyle ciddi anlamda bir şey yok. Şurada da yayın izi var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Bu da yeni parçamız. Herhangi bir şey yok. İçinde bunun gres var. Paketi gresleyerek saklamışlar. Ben bunu da güzelce yağlıyorum. Zaten yağın içinde çalışacak. İlk çalışmada sıkıntı olmasın diye bunu da buna şimdi montajlayacağım. Evet, yuvada çalışacağı için az önce de bahsettiğim gibi ilk çalışmada zarar görmesin diye bunun yuvasının içerisine biraz yağ dolduruyorum. Hem de parçam, pistonum yağlanmış oluyor. Yayımı attıktan sonra yine içerisine biraz daha dolduruyorum. Çok fazla doldurmayın çünkü bu sefer dolum ağzından, şuradaki hortum ağzından yağ sızacaktır. Bu şekilde biraz da evet, bunu da yağlayalım. Bu şekilde evet, bunu yerleştirdik. Rahat çalışıp çalışmadığına bakıyoruz. Evet, çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Şimdi ise bizim şuradaki kolumuzu takacağız. Bu kolu takarken dikkat edeceğiz şu şekilde. Şu şekilde yağladıktan sonra burayı da bir lokma vasıtasıyla şunu da evet, gördüğünüz gibi bunun da montajını yaptım. Bu şekilde şöyle ileri doğru ittirirsek gittiğini ve çalıştığını görebiliyoruz. Tabii içerisinde bir miktar yağ var. Bu yağ ile çalışıyor. Ama şu an sistemde hava var. Bunun havasını alacağız basıp çekerek. Daha sonrasında da işlemimiz tamam olacak. Şimdi bunun hidrolik hortumunu güzelce sıkıyorum. Sıktıktan sonra e, işlemime şeyle devam edeceğim. Hava alma işlemiyle devam edeceğim. Burada şimdi hortumu sıktıktan sonra hava alma işlemiyle devam edeceğim. Yalnız hidrolik boşaldı bir miktar. E, yukarıdaki hidrolik kabına bir miktar daha hidrolik yağ doldurup e, şuradan şöyle bastırarak hava alma işlemini yapacağım. Şu şekilde şöyle bastırıp bırakarak. Yine bir kişi de eğer varsa yanınızda yardımcı olarak debriyaja bas bırak şekliyle de olabilir. E, burada şimdi bakın şunu güzelce sıkalım.
Bunun için rekor anahtarı kullanın. Yoksa e, buradaki somun aşınabilir. Aşındığı zaman da sökmeniz bundan daha zor olacak. Evet, bunu bu şekilde sıktım. Şimdi sistemin havasını alacağım. Ee, şurayı ben biraz gevşek bıraktım. Bakın açtığım zaman buradan yağ geliyor artık. Tekrar şunu kapatıyorum. Ee, burada yapmanız gereken, yani dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi şu. Ben bunu ileri doğru ittirdiğimde sistem havayı atacak. Yani şurayı açtığım zaman havayı buradan atacak. Hatta şöyle biraz da yukarı tutarsanız daha iyi olur. Ee, hava yukarı doğru çıkar. Ee, daha sonrasında tekrar elimi bıraktığım zaman da bunu çıkartırken de şurayı sıkacağım. Sistemden hidrolik yağ çekecek. Mantık bu. Şimdi bakın şurayı gevşetiyorum bir miktar. Şöyle ileri doğru ittirince bakın yağ gelmiyor. Tekrar kapattım. İçeri yağ çektim. Ta ki buradan her bastığınızda yağ gelene kadar bu işlemi yapacağız. Şimdi gevşettim. Gördüğünüz gibi havaya attı. Tekrar kapattım. Ve bunu tekrar içeri hidrolik yağ gelmesini sağladım. Bu işlemi biraz da anahtarla deneyeceğim. Çünkü daha güzel sıkarak içeri hava girmesini engellemiş olacağım. Şu şekilde gevşettim. İleri doğru bastırıyorum. Evet, artık yağ gelmeye başladı. Kapattım. İçine doğru çektim. Tekrar gevşetiyorum. Tekrar bastırıyorum. Evet, bu sefer daha çok yağ geldi. Son bir kez daha bu işlemi yapacağım ve hava alım işlemini bitireceğim. Ta ki aracı kullandığımda eğer bir eksiklik, bir sıkıntı hissedersem o zaman bu işlemi tekrarlayacağım. Bu sefer daha dik tutuyorum. Evet, güzelce sıktım. Evet, montajı yaptım. Kamerayı açmadan önce ben bir test yaptım. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, bir on on beş kere pompaladım. Pompaladıktan sonra tekrar kaldırıp bir kez daha havasını aldım. İşlemin böylece garanti olmuş oldu. Ama e, havasını almadan da herhangi bir sıkıntısı yoktu. Tekrardan tabii hava aldığımız işlem boyunca da e, yağ haznesini takip ederek bunun yağ seviyesini kontrol etmiş olduk. Şimdi e, debriyaja basıyorum. Debriyaj yani şu ana kadar herhalde bir otuz kere falan pompalamışımdır. E, eskiye göre daha yumuşak oldu. Şöyle yani çok aşırı bir yumuşaklık yok ama sürekli kullandığım araç olduğu için bunu hissedebiliyorum. Ee, ve vites geçişlerinde şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ee, şöyle şöyle gitmeye çalıştığımız zaman veya tekrar geri atıyorum. Bu şekilde e, bir problem yok. Gayet de güzel oldu. Ee, sadece bu işlemi yaptıktan sonra yapmanız gereken işlemi şunu söyleyeyim. Bir buçuk hafta hatta bir ay boyunca bunun yağ haznesindeki yağı kontrol edin. Çünkü e, her ne olursa olsun sonuçta biz oraya bir bakım yaptık, bir işlem yaptık. Eğer orada en ufak bir yağ sızdırması varsa her debriyaja bastığımızda e, bu yağ sızma işlemi e, kaptaki yağı eksiltecektir. Bu da bir problemdir açıkçası. Tekrardan oradan sökülüp bakılması lazım veya parçanın e, değiştirilmesi gerekecektir. E, benim işte sizlere tavsiyem ve göstereceklerim bu kadardı. E, umarım faydalı ve gösteri, yol gösterici bir video olmuştur. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.